Almanya'nın Moers kentindeki Kocatepe Camii yepyeni görüntüsüyle tekrar hizmete girdi. bir buçuk milyon euro harcanarak yenilenen Kocatepe Camii'nin açılış törenine bine yakın davetli katıldı.
DİTİB'ten bir açılış daha. Almanya'nın Moers kentinde bulunan Kocatepe Camii ile Eğitim ve Diyalog Merkezi dört yıllık bir çalışmanın ardından yepyeni görüntüsüyle ibadete açıldı. Tadilatına bir buçuk milyon euro harcanan caminin açılışına Düsseldorf Başkonsolosu Hakan Kıvanç'la birlikte çok sayıda vatandaş katıldı. Türk ve Alman milli marşlarının okunmasının ardından Kur'an-ı Kerim okundu, protokol üyeleri camiyi gezdi.
Bürgermeister, Generalkonsul.
Tüm mabetler barış mekanlarıdır. Tüm din adamları barış elçisidir diyen Başkonsolos, cami yönetimini çalışmalarından dolayı kutladı.